Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle enfes bir lezzet tarifi paylaşacağız. Tencerede kızarmış tavuk. O kadar pratik ve o kadar lezzetli bir tarif ki yapanların bir daha bırakamadığı muhteşem bir lezzet. Ve yanına da Antep'in yöresel yemeği olan yoğurtlu patates yapacağız. Hazır Ramazan'da yaklaşmışken böyle enfes lezzetleri sizlerle buluşturmak istedim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızla da desteklerinizi esirgemezseniz çok mutlu olurum. Hadi bakalım şimdi sizlerle bu enfes lezzetleri tarifini paylaşmaya başlayalım. Şimdi tavuğumuzun sosunu hazırlıyoruz. Şöyle bir yemek kaşığından birazcık eksik karışık salça, domates ve biber salçası, kekik, tuz, pul biber. Miktarını kendinize göre eksiltip artırabilirsiniz. Ben birer tatlı kaşığı koydum. Şöyle bir yemek kaşığı yoğurt ve birazcık da yarım çay bardağı kadar da zeytinyağı ekliyorum. Siz ayçiçek yağı da ekleyebilirsiniz. Sıvı yağ olması önemli. Öncelikle sosumuzu güzelce karıştırıyoruz. Sosumuzu bu şekilde hazırladık. İyice karıştırdık. Burada yıkadığımız ve temizlediğimiz güzelce bir tavuğumuz var. Tavuğun her yerini temizledik, güzelce yıkadık. Şimdi hazırladığımız sosu iyice tavuğa süreceğiz. Ben bu işlemi elimle yapacağım. O yüzden eldiven taktım. İsterseniz bu işlemi fırçayla da yapabilirsiniz ama en güzel neticeyi böyle elinizle yaparsanız alırsınız. Hazırladığımız sosun tamamını tavuğun her yerine iyice sürüyoruz arkadaşlar. Şimdi önce bu tarafına süreceğim. Sonrasında ters çevireceğim. Tavuğu güzelce sosladık arkadaşlar. Her yerine gelecek şekilde bakın arka tarafı da dahil her yerine sosumuzdan sürdük. Şöyle bir döküm tenceremiz var. Teflon da olabilir, granit de olabilir, döküm de olabilir. Sadece çelik olmaması gerekiyor. Çünkü çelik yapışır. Onun dışındaki her türlü tencere olur. Yeter ki tavuğumuzun sığabileceği büyüklükte bir tencere olsun. Şimdi ben sosladığım tavuğu tencereye alıyorum.
Bu şekilde oturtuyorum. Tenceremizi ocağa aldık. Şu an içerisine hiçbir su eklemedik. Hiçbir şey eklemedik. Sadece sosladığımız tavuğumuzu ekliyoruz arkadaşlar. Şimdi içerisine yarım çay bardağı su ekliyoruz. Eklediğimiz sadece yarım çay bardağı su oluyor arkadaşlar. Ocağımızı ilk etapta en yüksek ayara getirdim. Tavuğumuz pişmeye başladıktan sonra ayarını yarının altına düşüreceğiz. Çok kısık da olmayacak ama yarının altına düşecek. Şöyle tavuğumuzun, tenceremizin kapağını kapatıyoruz. Bir saat hiç kapağını açmıyoruz. Kaynamaya başladıktan sonra bir saat hiç kapağını açmadan bu şekilde pişiriyoruz. Bir saatin sonunda kapağımızı açacağız ve tavuğumuzu ters çevirip bir saatte o şekilde pişirmeye devam edeceğiz. Bir taraftan tavuğumuz diğer ocakta pişerken bir taraftan da biz yoğurtlu yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Şöyle iri doğranmış kuşbaşılık etimizi önce mühürlemek için tencereye alıyoruz. Tencerede birazcık sıvı yağımız var. Öncelikle bunu birazcık kavuracağız. Etimiz suyunu salmaya başlayacak ve içerisine çok az miktarda su da ekleyerek bir 20 dakika 25 dakika kadar düdüklü tencerede pişireceğiz. Etimiz birazcık kavruldu. Şimdi içerisine kettle'da kaynattığımız sudan şöyle 1,5 su bardağı kadar ekliyoruz. Kaynar su ekliyoruz arkadaşlar. Soğuk su değil. Ve üzerini kapatıp etimiz bir 25 dakika kadar düdüklüde iyice pişti. Şimdi birazcık daha kaynamış su ekliyoruz üzerine. Yaklaşık 1 litre kadar üzerine su ekledik. Dondurucuda haşlanmış nohut vardı. Haşlanmış nohutumu da ekliyorum. Bir kase kadar ekliyorum arkadaşlar. Eğer haşlanmış nohutunuz yoksa az önce eti pişirdiğim zamanki gibi etle nohutu birlikte pişirebilirsiniz. Şimdi güzelce kaynamaya devam ediyor ve daha sonra patateslerini ekleyeceğim. Tencerem küçük gelince birazcık daha büyük bir tencereye aldım. Nohut ve etim böyle bol suyun içerisinde kaynamaya devam ediyor. Bir taraftan da 3 tane büyük boy patatesi soydum ve böyle küp küp doğradım arkadaşlar. Kaynayan et ve nohutun içerisine patateslerimizi de ekliyoruz.
Patatesim dediğim gibi 3 tane büyük boy patates. Yapacağınız miktara göre artırabilirsiniz ya da daha az miktarda yapacaksanız patates oranı yine eksiltebilirsiniz. Şimdi kaynamaya devam edecek. Patateslerimiz de güzelce pişerek hazır olmuş olacak. Tencerede kendi suyunda pişen tavuğumuzun 1 saatlik süresi doldu. Şimdi artık tavuğu ters çevirerek 1 saatte o şekilde pişireceğiz. Bu şekilde. Ve yine 1 saatte bu şekilde pişerek tavuğumuz kızarmış bir tavuk şeklinde mis gibi lezzetli bir şekilde hazır olmuş olacak. Şimdi de yoğurtlu patates yemeğimizin yoğurt terbiyesini hazırlayacağız. 2 kase kadar süzülmüş yoğurdu tencereye aldık. Süzme yoğurt olması çok önemli arkadaşlar. Eğer hazır süzülmüş yoğurt yoksa kendiniz evde tülbentle de süzerek hazırlayabilirsiniz. 2 kase kadar yoğurt olacak. Şöyle içerisine bir yumurta ekledik. Her sarısı ve beyazıyla. Bir yemek kaşığı un ekliyoruz ve öncelikle mikserle iyice çırpıyoruz. Az önce mikserden geçirdiğimiz yoğurt terbiyesini şimdi ocağa aldık ve sürekli karıştırarak kaynatıyoruz. Bu işlemi yoğurdumuzun kesilmemesi için yapıyoruz arkadaşlar. Aksi halde yoğurdumuz kesilir ve yemeğimiz lezzetli olmaz, kesik kesik görünür. Mutlaka kaynayana kadar karıştırmayı ihmal etmiyoruz ve hızlı ateşte, harlı bir ateşte yoğurdumuzu bu şekilde karıştırarak kaynatıyoruz. Yoğurdumuz kaynamaya başladı. Bu şekilde karıştırarak kaynattık. Şimdi nohut, et ve patates harcının olduğu karışımdan birazcık ekliyoruz ve karıştırıyoruz ki birbiriyle buluşturduğumuz zaman kesilmemesi için. Şimdi artık kaynattığımız yoğurdu yemeğimizle buluşturuyoruz. Tencerenin dibinde kalan yoğurdun içerisine kettle'da kaynattığımız sudan ekleyip karıştırıp yemeğimize ekleyeceğiz. Ve yemeğimiz artık yavaş yavaş son şeklini almaya başlıyor.
Bakın içerisinde et, nohut ve patates var. Yoğurdumuzu da kaynatıp içerisine ekledik. Yemeğimizin altını açtık. Birazcık daha kaynatacağız. Bir taraftan da içerisine tuzunu ekliyoruz. Daha henüz şu ana kadar tuzunu eklememiştik. Son aşamada ekliyoruz. Ve yemeğimiz bir 5 dakika kadar kaynayınca artık hazır olmuş olacak. Bakın içerisindeki malzemelerimiz. Son olarak üzerine yağ ve hasbir yakacağız ve ana yemeğimizin hazırlığı tamam olmuş olacak. Şimdi de yoğurtlu patatesin üzerine yağını yakıyoruz. Yağla birlikte böyle bir hasbir ot kullanıyoruz arkadaşlar. Kırmızı ve aktarlarda rahatlıkla bulabileceğiniz bir ot. Şöyle 1,5 yemek kaşığı kadar ekliyoruz. Yağımız da yanmıştı zaten. Şöyle birazcık karıştırıp artık yemeğimizin üzerine dökeceğiz. Bugünkü yemeklerimizin hepsi hazır. Neler yaptık? Şöyle pirinç pilavı yaptık. Geleneksel bir Antep yemeği olan yoğurtlu patates yaptık. Bakın şöyle bir lezzet. Etli, nohutlu ve patatesli yoğurtlu bir yemek. Yanına da tencerede kızarmış tavuk yaptık. Şu an tavuğa dokunduğumuz an lime lime dağılacak kadar lezzetli, güzel pişti ve susuz pişti. Çok lezzetli bir tarif. Zaten tarifi sizlerle paylaştım. Ters çevirdikten sonra bir saat daha hiç kapağını açmadan pişirdik. Gayet güzel pişti. Şimdi artık servis tabağına alacağım. Bakın nasıl lime lime olduğunu sizler de göreceksiniz. Ve bugün sizlerle birbirinden lezzetli çok güzel tarifler paylaştık. Tencerede kızarmış tavuk yaptık. Şimdi birazdan sizlere nasıl lime lime olduğunu göstereceğim. O kadar lezzetli ki kızarmış tavuk kadar kuru olmuyor, haşlama kadar da sulu olmuyor. Enfes bir lezzet, vazgeçemeyeceğiniz bir tarif olacak. Beraberinde de Antep'in yöresel yemeği olan yoğurtlu patates yaptık. Aslında sulu bir yemek gibi görünüyor ama kesinlikle bir ana yemek. Etli, nohutlu ve patatesli bir ana yemek. Videoyu sonuna kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beğeni ve yorumlarınızı da eksik etmezseniz çok mutlu olurum. Hoşça kalın.